Lan bu nasıl bir maç ya? Bu nasıl bir maç? Bak maçı kazandık, sevinemiyoruz ama o kadar. Çünkü neden? İki tane kırmızı kart yedik ya. Galatasaray maçında Fred yok. Hadi Mert Hakan neyse zaten oynamıyordu da. Fred ne yapıyorsunuz ya? Sağ olsunlar tabi Galatasaray maçı öncesi Fred'in fişini çekmek istediler. Çok normal çünkü Fred'li Fenerbahçe'yi kimse durduramıyor. Bu böyle bir şey yani. Demek Fred yok derbide. O zaman beyler tarihi bir farka tanıklık edeceksiniz. 5-0, 6-0, 7-0 bak kaç olursa of ben size o kadar söylüyorum. Yine kıyak geçtiler, benim maçtan önce kazandırdılar ama yapacak bir şey yok. Bu Fener'in fişini biz çekeceğiz. Bak hala kıyak falan diyor ya. Oğlum bizim fişimizi zaten Fred'e atarak çektiler ya. Takımın en iyisini attılar. Ah ya ah. Keşke şunun gibi olsak da hiç kırmızı falan yemesek hiçbir maç. E şimdi birader o kırmızılar da kırmızı yani hakeme gidip öyle itiraz edersen alırsın kırmızıyı oturursun aşağı. Lan şunun bir tane olaysız maçı geçmiyor.